Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel ve farklı bir konuyla ilgili olarak konuşmak üzere çok değerli sanatçı Orhan Taylan'la beraberiz. Bugün DoğuSanatı, Batı sanatını konuşacağız. Türk resim sanatının doğusunu ve batısını konuşacağız. Tabii ki dolaylı olarak da Doğu ve Batı sanatının e, bilinen ve bilime, bilinmeyen e, yönlerini de ele alacağız. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Çok sağ olun. Önce şu şekilde başlayalım mı? Ee, Doğu ve Batı sanatı deyince genel olarak ne algılarız?
Şimdi Türkiye e, Doğu mudur, Batı mıdır?
Evet.
Ben başlayayım. Coğrafi olarak orta yerde duruyoruz. Kimimiz kendimizi Batı'ya ait düşünür. Kimimiz de daha Doğu gibi düşünür. E, ama genellikle Tanzimat'tan bu yana kendimizi biraz daha e, batılı sayma eğilimi vardır Türkiye'de. Fakat Batılılar, yani Avrupalılar, Batı derken Avrupa'yı kastediyorum tabii. <clears throat> Avrupalılar bizi Doğu olarak görüyorlar. Çünkü Avrupa'nın en doğusuyuz.
Evet.
Ee, biz Doğu deyince Hindistan'ı, Çin'i düşünürüz ama Avrupalılar Doğu deyince, yani Orient dedikleri zaman tam bizi kastediyorlar. Yani İstanbul'u. Ee, İstanbul Avrupa'nın en doğusu. Zaten oryantalizm e, çerçevesinde yapılan resimleri, Avrupa'da yapılan resimleri düşünürseniz hepsi İstanbul'la ilgilidir. Osmanlı İstanbul'u ile ilgilidir. İşte haremler, işte padişahlar, şunlar bunlar. Ee, Avrupalılar bizi kendilerinin doğusunda görüyor ama Türkiye'de tabii e, aydınlanma dönemlerinden bu yana e, Batılılar gibi resim yapma merakı vardır. Kimin arasında vardır? Bunlar okullu ressamlar arasında vardır. Yani okumuş ressamlar arasında. <clears throat> Tabii okumamış ressam olur mu diyeceksiniz. Hayır, okulların etkisinde olmayan ressamlar vardır. Onlar biraz daha özgür düşünürler.
İlle de Batılılar gibi resim yapmak peşinde olmayabilirler. Çünkü gelenek dediğimiz şey bir kültür geleneği kastediyorum burada. Kültürel geleneği kastediyorum. Bu gelenek bizim iliklerimize kadar işlemiş bir doğu geleneğidir. Şimdi e, doğu batı derken bu iki resim türü arasında ne fark var?
Evet.
Doğu resmi oldum olası çizgiye dayalı bir resimdir. Yani bir çizim resmidir. Batı resmi ise Rönesans'tan bu yana bir ışık gölge resmidir. Işık gölge Rönesans'tan e, ortaya çıktıktan sonra ışık gölge çizgiyi reddeder. Çünkü bir nesneyi ışık ve gölgeyle betimlediğiniz zaman artık çizgiye ihtiyacı kalmaz. Bu yüzden Rönesans çizgi resmine karşı gelişmiş bir hareket. Ee, <clears throat> tabii ışık gölgeyle beraber bir de perspektifi getiriyor Rönesans. Yani resimde üçüncü boyut taklidini. Üçüncü boyut taklidi derinlik taklidi yapmaktır. Oysa resim çağlar boyunca günümüze kadar iki boyutlu bir yüzey olmuştur. Ressam iki boyutun bilincini, farkındalığını resmin seyircisine hissettirmek durumundadır. İki boyut üzerine çizgiyle ve renkle yapılmış işaretlerden ibaret olmalıdır resim. Günümüz resminin anlayışı da budur. Bu yüzden günümüz resmi Rönesans'ın getirdiği bu iki numarayı, yani ışık gölge kullanımını ve perspektifi reddetmelidir. Reddetmek durumundadır. Bunu reddettiği zaman günümüz resmi daha kişilikli, iki boyutlu, iki boyut üzerine çok özgürce düşündüklerini, yani gördüklerini değil de düşündüklerini, tasarladıklarını, inançlarını, bilgilerini iki boyut üzerinde aktarmalıdır. Kabaca Doğu resmi ile Batı resmi arasındaki fark, birinin ışık gölgeye, diğerinin yani Doğu resminin çizime dayalı olmasıdır.
Ee, peki e, bizim resmimiz, yani bizim resim sanatımız e, ne kadar batı, ne kadar doğu? Ya da ikisinin neresinde hocam?
Vallahi bizim resim sanatımız deyince tabii çok çeşitli eğilimler var Türk resim sanatı içinde. Ee, daha batılılar gibi yapanlar var. Daha gelenekçi olanlar var. Gelenekçi derken tabii e, hiç kimse minyatür resmi yapmıyor. Ama e, kültürel geleneklerde, yani geniş sanatsever çevreler içinde beğeniler de biçimlenmiş durumda. Bizim sanatsever çevrelerimizde çizgiye dayalı resim daha çok sevilir, beğenilir. Çünkü iliklerimize kadar işlemiş kocaman bir gelenek var. Çizgiye dayalı resim geleneği. Bu yüzden e, batılı ressamlar gibi sadece çizgiyi reddederek ışık gölge resmi yapanlar tabii beğenilir. Yani güzel resim yapanlar, iyi resim yapan çok. Ama yaygın beğeni e, kültürel geleneklerimize göre çizgisel resimden yanadır. Bu yüzden ben e, bütün e, meslektaşlarıma da öğrencilerime de öneriyorum. Çizim meselesini çok önemsemeliler. Resimlerini elden geldiğince çizgiyi inkar etmeyen, çizgiyi göz ardı etmeyen biçimde e, yürütmelerinde çok yarar vardır.
Peki hocam, e, genelde Batı sanatında e, işlenen konulara baktığımız zaman tabii ki hepsinin kaynağı doğadan. Yani hepsi doğadan besleniyor ama e, daha çok insan figürleri, olaylar e, inceleniyor e, kompozisyon olarak. Fakat Batı şey Doğu sanatına baktığımızda e, şey inceleniyor. Hmm, çiçekler, hayvanlar, böcekler ele alınmış. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi mesele konuların seçiminde değil. Ee, Batı sanatı dediğimizde Rönesans'la beraber başlayan bir görmek meselesi var.
Ee, yani Rönesans'la birlikte bütün uygarlık tarihi boyunca gelen bir alışkanlık terk ediliyor. Yani inandığını, düşündüğünü, e, bildiğini e, resmetmek yerine ne görüyorsa sadece gözünün gördüğünü yapmak diye bir trend başlıyor. Bir eğilim, bir akım başlıyor Rönesans'la beraber. Umberto Eco bunu gözlüğün icadına bağlıyor. Yani bin üç yüz ellilerde mercek icat edilmiş, peşinden gözlük tak, takılmaya başlamış. Gözlük takınca tabii çok iyi detay görmeye başlamış insanlar. Ee, ve Rönesans resmi sadece ressamın gördüğü şeyi yapmasına yönelmiş. Şimdi e, Rönesans öncesindeki dini resimleri falan düşünün, Orta Çağ resimlerini. Hiçbir zaman gördüğü şeyi gördüğü gibi yapmıyor insanlar.
Evet.
Düşündüğü gibi yapıyor. Şimdi Rönesans burada e, kocaman bir antitez e, durumu sergiliyor. E, bu düşündüğünü yapmanın resmini reddediyor. Sadece gördüğünü yapar hale geliyor ressamlar. Bu yüzden de natürmortlar, şunlar bunlar işte <clears throat> çok detaylı natürmortlar yok. Üzüm tanesinin üstündeki su damlacığının bile resmini yapmak falan gibi. Şimdi e, görmek meselesi bu şekilde Batı resminde e, egemen e, hale geliyor. E, Doğu resmi böyle bakmıyor. E, her zaman düşündüğünü bildiğini yapıyor. Yani ne bileyim işte Kerem ile Aslı'nın e, resmini yapıyor. Hiçbir zaman görmemiş bunları ama biliyor. E, herkesin bildiği bir şeyi yapıyor. Onu canlandırıyor. E, böyle önemli bir fark var. Tabii e, bin yıllardır gelen bu e, düşündüğünün resmini yapmak, günümüzde de Rönesans'ın e, getirdiği tırnak içinde yenilikleri bir kenara bırakarak yine düşündüğünü yapma resmine yönelmemizde çok yarar görüyorum. E, ben de böyle baktığım için tabii böyle resim yapıyorum. E, birebir gördüğüm hiçbir şeyin resmini yapmıyorum. Onu nasıl tasarlıyorsam e, öyle yapıyorum.
E, bizim resmimizin de böyle bir çizgide yürümesinde çok yarar görüyorum. Çünkü gördüğünden kurtulduğu zaman insan, gözün gördüğünden çok daha özgür bir resim, daha şiirsel bir resim yapma imkanına kavuşuyor. Durum böyle.
Peki hocam, Doğu ve Batı sanatı arasındaki estetik e, kaygı ve e, estetik karşılaştırmayı göz önüne alırsak bunu nasıl açıklarsınız ve Doğu ve Batı sanatındaki kadın estetiği olayını nasıl açıklarsınız?
Şimdi e, bir kere Batı sanatıyla Doğu sanatı e, karşılaştırıldığında e, sıkça kullanılan esprili bir e, cümle var. E, bir resim ne zaman biter e, diye sorulduğunda Batı'da, Batı sanatında resme ekleyecek bir şey kalmadığı zaman resim bitermiş. Doğu sanatında ise eksiltecek bir şey kalmadığı zaman resim bitermiş. Yani Doğu sanatı sadelikten yana,
Evet.
Batı sanatı e, gevezelik diyeceğim, detaycılıktan yana. E, Doğu sanatında gereksiz detaylar gevezelik sayılır ve resmi daha değerli hale getirmez gereksiz detaylar. E, şimdi tabii e, kadın resmi de öyle. E, dikkat ederseniz Batı sanatında e, kadın resimleri bütün ayrıntılarıyla, yani e, başından başlayıp işte göğsü, göbeği, kalçası, ayak ucuna kadar e, detaylı bir şekilde çalışılır, bitirilir. E, bizim resmimizde e, bir kadın figürünün e, yeterince ve iyi bir biçimde anlatılması için bu kadar detay gerekmez. Bir kere sahici bir kadın, yani hayali e, bir peri bozuntusu değil de e, yaşayan, canlı, ne bir seks objesi olarak betimlenmiş, ne de cinselliğinden arındırılmış olmalıdır.
E, yani kadın kadındır. E, tabii ki cinselliğiyle de kadındır. Ama bunun bir keyif objesi, e, böyle iştah açmaya e, yönelik e, bir tavır içinde olmamalıdır ressam. Bu e, resmin değerini düşürür tabii. O yüzden e, sahici kadınlar, Nazım Hikmet'in çok ünlü deyişiyle bizim kadınlarımız <clears throat> e, derken anlattığı gibi e, gerçekçi bir anlatımla ele alınır. Bizde böyledir. E, Avrupa resminde ise biraz daha hayal kadınlar e, yerleşik eğilim halindedir. E, ben önemli bir farkı burada görüyorum. Demin e, hakikat e, derken, yani Doğu resmi hakikatin, Batı resmi hakikatin resmini yapar gibi bir cümle duydum. E, tersine hakikat bizim zihnimizdeki gerçekliktir. O yüzden zihnimizde e, var olan kadını çizdiğimizde o gerçek kadın olur. Ve hayal olmaktan çıkar tabii. Böyle düşünüyorum.
Hocam, sanat ve sanat anlayışı, kültürlere, çağlara, dünya görüşlerine, sanatçının kimliğine göre tabii ki farklılıklar da gösteriyor. Bu nedenle estetik duygu ve estetik değerlendirme yaparken buna da dikkat edilmeli mi? Buna bağlı olarak da Doğu kültür ve uygarlığıyla Batı kültür ve uygarlığının karşılaştığı ve etkileştiği kültürler beşiği Anadolu'daki sanatın arkasındaki dünya görüşü hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Kapsamlı bir soru oldu. Şimdi e, ben hiçbir zaman Anadolu'yu bir ölçüt olarak almadım. Türkiye coğrafyasını da almadım. Bizim derken bizim estetik anlayışımız derken bir bölgeden söz ediyorum.
Hı hı.
Biraz Osmanlı coğrafyası gibi düşünülebilir bu. Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar yaygın bir e, gelenek vardır. Bir beğeni türü vardır.
Evet.
Bu çok büyük farklılıklar göstermez Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar. O yüzden bizim dediğimiz duyarlılık bu bölgenin duyarlılığıdır. Yoksa milli bir duyarlılık e, türü olduğunu düşünmüyorum. E, zaten kültür konularında hiçbir şey milli e, olmuyor.
Hı hı.
E, sınırları aşan, e, yaygınlaşan e, gelenekler var. E, bunlar işte beğenileri biçimlendiriyor. Ama e, Batı Avrupa'da ya da Amerika'da bambaşka tür beğeniler, e, beğeni biçimleri gelişebiliyor. E, yani çizgi ve ışık gölge karşıtlığından söz ettik. E, mesela renklerle ilgili de e, böyle bir şey var. Diyelim ki Amerikan resmine baktığınızda günümüz Amerikan resmine pembeden geçilmez. Amerikalılar bayılır pembe renge.
Evet.
Bizim burada hayır, pembe renk. <laughs> E, <coughs> dikkat edin, çok az ressam kullanır.
Yok.
Çok az ressam pembeyi.
Evet hocam.
Avrupalılar canlı renkleri çok severler. Yeşiller, bayrak kırmızıları vesaireler. Biz biraz daha e, zeytin yeşili, patlıcan moru
<laughs> Evet, doğru. <laughs>
gibi biraz daha kırık renkleri, ikincil renkleri e, daha çok severiz. Bunu daha gelişkin buluruz. E, Avrupalıların o cart kırmızıları, yeşilleri, çimen yeşilleri falan e, bize biraz çiğ gelir. E, o yüzden ben bizim e, beğeni geleneklerimizin hayli gelişkin olduğunu düşünüyorum.
Harikaydı hocam. Peki son olarak nasıl bağlı, nasıl e, bitirmek istersiniz?
Yani e, benim yaptığım resme gelelim, öyle bitirelim.
Bence de. Evet.
Buyurun.
Öyle bir soru yap.
Hı. Ee, peki hocam, sizin e, bu konuştuklarınız ışığında sizin resminiz nasıl gelişiyor ve bu konuda bize ne söyleyebilirsiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bütün bu söylediklerimin ışığında e, dediğim gibi ben de e, bizim buranın beğeni alışkanlıklarına e, saygı duyarak bir kere çizgiye dayalı bir resim yapıyorum. Çizimi çok önemseyerek e, zaten çalışıyorum. E, koyu açık tasarımını çok önemsiyorum. E, leke düzenini yani resimde. Bir de tabii renkçilikte e, çok e, canlı renk kullanmaktan kaçınıyorum. Yani boyayı tüpten çıktığı gibi sıkmak eğiliminde değilim. E, gerçi kendi boyalarımı yapıyorum. Kırık renklerde de boyalar yapıyorum. <laughs> E, bunları kullanmayı çok severim. E, kırık renkler daha fazla duygu yükü taşıyabilirler. E, tabii e, çizim ağırlıklı bir resim yaptığınız zaman renkleri bağırtmayacaksınız. Renkler bağırmayacak ki e, çizgi okunabilsin, iyi okunsun. Rengi biraz daha e, yardımcı, yani çizimi destekleyici e, biçimde kullanmaya özen gösteriyorum. Öylece bir resim türü çıkıyor ortaya ve e, beğenildiğini düşünüyorum.
Peki neden kadın figürü işliyorsunuz hocam?
Bir kere erkek olduğum için.
Evet.
E, ondan sonra yani beğendiğim şeylerin resmini yapıyorum. E, bir de resim sanatının e, bütün tarihinde kadın resmi yapmak bir e, ustalık gösterisidir. E, öyle mi yapacak, böyle mi yapacak? Ressam nasıl çiziyor kadını? E, çağlar boyunca bu bir kriter olmuş. E, bunu izliyorum. E, Bu biçimde yani burada keselim istersen. Kalem.
Ee, peki hocam bir de şöyle bir konu var. Siz e, sanatınızı, e, üslubunuzu yapmaya karar verdiğiniz zaman veya bu üslubunuz oluşmaya başladığı zaman sizi etkileyen herhangi bir şey var mı? Yani duygularınızda, hayatınızda veya bakış açınızda. Nasıl buna karar verdiniz? Ne yönlendirdi sizi bu üsluba ve bu konuya?
Vallahi yıllar boyunca e, düzenli çalışıyorsanız üslubunuz kendiliğinden biçimleniyor. Tabii yıllar boyunca düşündüğünüz çok farklı şeyler oluyor. Hepsinin etkisi oluyor üsluba. E, ama üslup e, çalışa çalışa biçimlenen bir şey. Yani kararlarla sonuca gidilmiyor. Karar vererek ben şu üslupta resim yapacağım diye bir kararla sonuç alamazsınız. Sadece çok çalışacaksınız. Ee, üslup kendiliğinden yavaş yavaş belirmeye başlıyor. Ee, ben dediğim gibi çizime çok önem vererek e, desen çizimine özellikle başladım. E, hiçbir zaman da bundan vazgeçmedim. Ama bugün yaptığım yağlı boya resim artık bir desen değil. E, bütün ögelerin bir araya geldiği bir resim türü. E, o yüzden kendiliğinden ortaya çıkmış bir üsluptur bu. Düzenli çalışmakla herkes özgün bir üsluba ulaşır.
Ee, hocam çok teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için. Ee, umuyorum sonra tekrar görüşme şansımız olur.
Rica ederim.
Arkadaşlar buyurun.
Benim için de benim için de çok keyifli oldu. Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar güzel ve öz bir yayın dinlediniz. Ee, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.